Şuraya geç Yavuz.
Evet. TRT1 ve Çin'den gelen arkadaşlar bizi kayda alıyorlar.
Burada hareket edemeyiz.
Gel şuraya bunu, şuraya düz, şuraya düz. Tamam.
Dondular, dondular. <laughs> Yandılar.
Evet. Hazırsan sen söyle çıkarsın, ben onlara Tamam. 3, 2, 1 buyurun.
İstanbul'da hava sıcaklığı 4 derece. Sahil kesimlerinde de hafif bir rüzgar hissediliyor. Hava oldukça soğuk. Dolayısıyla kat kat giyinmeden monsuz, beresiz dışarı çıkmak neredeyse imkansız. Ancak bu soğukları alt üst etmeyip adeta meydan okuyanlar da var. Onlar kendilerini Sarayburnu Fatihleri olarak tanımlıyor.
Hadi hadi hadi. Hadi atla. Hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi beyler, hadi beyler. Seri seri. Hadi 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 hadi.
Ay maşallah.
Evet Kamil abi.
Merhaba. Atlama. Kandırdılar mı? Hadi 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 hadi. Çekerken elimiz dondu ya. Ana oho oho. Ay, düşüyorduk. Hadi Melih, neredesin Melih? Hacı dayı da atladı hop. Aha. Evet Hüseyin abi, son sözlerini alalım.
Evet, atlıyoruz.
TRT1'e teşekkür et. Hoppa, en son atlayışını yaptı.
Vay helal olsun babanın oğlu be. Eyvallah.